Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. El babu thani if'a'u ala. El babu bab öyle bab ki es-sani ikinci bab. Bina otuz beş bab olup bu otuz beş bab tan on ikisi sülasi mezit içindir. Bu da kendi arasında üç neviye ayrılmıştır. Bu üç neviden üçüncüsü kendisine üç harf eklenip altı harfli fiillerdir. Bunlar da kaç taneydi? Bu altı harfli fiiller kaç taneydi? Evet. Dört taneydi. Dün bir tanesini görmüştük. Tamam. Bunlara ne deniyor? Südasi bablar. Südasi, altılı demek. Südasi bablar. Altılı bablar. Kaç taneydi bunlar? Dört taneydi. Dün bir tanesini gördük. Dün hangisini gördük? İstifal babı değil mi? İstef'ale. Tamam. Dün bunu gördük. Bu çok kullanılır. Bir şey istemek içindir. Bunu unutmayın. Bu çok kullanılan bir fiil. Şimdi bugün iki bab okuyacağız. Bunlar çok kullanılmıyor. Yani karşınıza pek gelmez. Tamam, şu an okuyacaklarımız karşınıza pek gelmez. Şimdi nedir bu fiiller bakalım. Fe'ale. Tamam. Okuyalım. El-babu, el-babu thani dediğimiz gibi süda, südasi bablar dört tane olup kendisine üç harf eklenen bablar dört tane olup onların kaçıncısı? İkincisi nedir? İf'av ale yef'av ilu if'i'alen if'av ale yef'av ilu if'i'alen dir. Demek burada ne eklenmiş bakalım. Evveline bir hemze eklenmiş değil mi Hamza? Hemze eklenmiş. Ondan sonra bir vav ekleniyor. İf'av. Sonra aynı fiilinden bir tane daha ekleniyor. Hale. Gördünüz. Neler eklenmiş? Başına bir hemze. Aynülle lamın arasına bir vav. Bir de aynı fiil cinsinden bir tane daha. Mesela buraya nesarayı koysak nasıl olacak? Koyun bakalım. İn, sav, tekrar sa'yı koy.
İnsan
Sara. Nesara ya. İn sav sara. Tamam. Bak nesara. İn sav vav'ı koyuyorsun. Sat'tan bir tane daha koyuyorsun. Sara. Tamam. Anlaşıldı. Çok kullanılmıyor bu. Zordur zaten. Çekimi de zordur. O yüzden e, Araplar da çok kullanmamış bunu. Ve ala e, pardon mevzunuhu bu if'i alba adı ne, adı neymiş? İf'a'u ale yef'a'u if'i'al. O zaman adı ne? İf'i'al babı. Tamam. İf'i'al.
Mevzunuhu, bu if'i'al babının mevzunu nedir? İ'şev şebe ya'şev şibu i'şişaben. Demek ki fiilimiz a şu beydi. Tamam. A şu be. Bakalım ne yapacağız? Başına bir hemze koyuyoruz. Bakın i' vav koyuyoruz. Şev, ş'den bir tane daha koyuyoruz. Şebe. Oldu mu? Hı. Ve alameti, bu, bu babın alameti işte bunu sayacak bize. Nedir? En yekûne olmasıdır. Neyin mâdihi? Bak bunlar fiili mazi. Fiili mazisinin olmasıdır. Ne üzerine olmasıdır? Ala sitteti ahrufin, altı harf üzerine olmasıdır. Bak üç kendi vardı. Üç de biz ekledik. Altı harf. Peki neyle altı harf üzerine oluyor? Biziyadetil hemzeti fi evvelihi. Evet.
Hemzenin ziyadesi.
Söyle.
Hemzenin ziyadesi.
Nereye fi evvelihi?
Evveline.
Heh. Evveline bir hemzenin ziyade edilmesiyle bak ettik. Daha ama şurayı burayı bir ters söyleyecek. Bir, burayı bir yanlış söyleyecek. Ters söyleyecek. Daha neyin ilave edilmesiyle ve harfin ahara,
Başka.
başka bir harf. Nereden başka bir harf? Hangi cinsten? Min cinsi ayni fi'lihi. Evet. Aynül fiilin cinsinden başka bir harf daha ekleniyor. Önce vav diyecekti. Önce bunu dedi ama. Daha ne ekleniyor? Vel vavi, bir de bir de vav.
Vav.
Aslında tam tersi diyecekti. Bir vav, bir de aynül fiil cinsinden bir harf ekleniyor. Nereye peki ekleniyor? Beynel ayni vel lami. Aynülle lamın arasına.
Lame.
Tamam. İşte bu babın alameti neymiş? Evveline bir hemze, aynül fiille lamın fiil arasına bir vav, bir vav ve aynül fiil cinsten başka bir harf ziyade edilmesi sebebiyle fiil mazisinin kaç harfli oluyor? Altı harf üzere olmasıdır bu babın alameti. Ve binau, bu babın binası. Peki bu babı niye yapmış? Araplar niçin kullanıyorlar bu babı? Niye bu babı atıyorlar? Şunun için arkadaşlar bakın. Geride ihmerra babını görmüştük. İhmerra babı, tamam, if'ilal babı. Niçin de binası? Mübalağalı lazım. Yani ne demek? Bir tane lazım fiil var. Üç harfli, biliyor musunuz? Bir tane üç harfli lazım fiil var. Üç harfli lazım fiili bu baba atıp attığın zaman da o lazım fiili iken hangi anlamı var ya, o anlamın daha mübalağalı olduğunu burada göstermek içindir. Tamam, sülasi mücerrette bir anlamı yok muydu onun? O, o anlamının bu baba attığı zaman hani demiştik ya daha çok harf daha çok anlam ifade eder Arapçada genelde. Daha çok harf katmak daha çok anlam ifade gösterir. Dolayısıyla üç harfliyken yaptığı anlam bu baba atınca o anlam ne oluyor daha? Mübalağalı oluyor. Tamam mı? Sülasi mücerretteki o işin, o hadesin, o yapılan işin mübalağalı olduğunu ifade etmek içindir. O yüzden buradan da neyi anlıyoruz? Bu baptan gelen fiiller sadece ne olurlar? Lazım müteaddi mi?
Lazım.
Lazım. Çünkü lazımın mübalağalısı içindir. Anlaşıldı? O yüzden bir tane üç harfli lazım fiil bulacağız. Bu babı atacağız. Bir anda manası çoğalacak. Tamam. Aynı ihmerre babı da öyleydi. Hatırladınız mı? Ee, az kızardığı zaman da e, ayrı deniyordu. E, çok kızardığı adam demek için ne diyorduk? İhmerra diyorduk. Hatırladınız? İşte bu da onun gibi. Ve bina'u, işte bu babın, bu if'i'al babının binası niçindir? Li mübalağatil lazımı, lazimi
Mübalağa lazım.
mübalağa lazım. Yani e, sülasi mücerretteki o lazım fiilinin işinin bu bapta daha çok, daha mübalağalı yapıldığını ifade etmek içindir bu bab. Tamam. O yüzden bu bab sadece lazım fiiller gelir bu babtan. Müteaddi olmaz bu bab. Ee, evet. Anca öyle tazmin falan yapılırsa, yani ayrı bir başka bir fiil ona eklenirse ayrı. Li'ennehu, bu li'ennehu li çünkü demektir. Şimdi bir şeye çünkü demek için önce bir iddia olması lazım. Bu böyle böyledir çünkü. O yüzden e, bu gibi yerlerde bir önceki cümleden e, soru çıkaracağız. Oradan bir onu bir soruya çevireceğiz. Bu böyle midir? Evet öyledir deyip e, cevap verip kendimiz ona gerekçe göstereceğiz. Şöyle o zaman böyle şöyle bir şey yapıyoruz orada. O lamı görünce şöyle bir şey yapacağız. Gerçekten de bu babın binası mübalağa lazım için midir? Evet evet. Bu babın binası mübalağa lazım içindir. E niçin? Delilin ne? Bak göstereyim sana diyor. Li'ennehu çünkü muhakkak ki şan. Li çünkü demek. Enne muhakkak hu şan. Dikkat. Çünkü muhakkak ki konuşu ki o demek tam manası. Yukalu evet ne demek?
Denilir.
Heh. Kale dedi, yekulu der, yukalu denilir. Ne denilir? Aşubel erdu. Bak şimdi üç harfli fiili göreyim size. A, şube. Az yeşerdi. Haşube normal yeşermeye başladı. Ya da diyelim ilkbahar zamanları. Haşube yeşerdi. El erdu yeryüzü ne yaptı?
Yaşar.
Yeşerdi. Ama yeryüzü çok yeşerdi demek istiyorum ben. Ne yapabilirim? Daha pratik bir yol. Ne yapabilirim? Ha, bak o pratik yollardan birkaç yolu var da bir tane yolunda nedir? Bu babı alırım. Mübalağa lazım. İf'al babını atarım. Ne olur manası bir anda?
Çok
Çok yeşerdi olur. Bak bu manayı şey yapıyor, mübalağa katlıyor. Tamam. Çok yeşerdi anlamı katıyor işte. Ne kadar çok harf katıyorsan o kadar anlam da büyüyor. Heh. Şimdi bak, e, aşubel erlu denilir. Ne zaman da aşubel erlu denilir? İzâ nebete. Bittiği zamanda, nebatat derler ya. Bittiği zamanda, yani büyüdüğü zamanda demek. Nerede bittiği zamanda? Fi vechil erli. Yer yüzünde. Yerin yüzünde. Yeryüzünde bittiği zamanda. Ne bittiği zamanda? Nebatün bir nebatat, bitki. Bitki bittiği zamanda. Ne kadar bittiği zamanda? Fil cümleti, tamam, ne kadar miktarda? Fil cümleti az miktarda bittiği zaman. Tamam, ne kadar miktarda? Fil cümleti az miktarda, az olmakta, yeryüzünde az nebatat, bitki bittiği zamanda ne denilir?
Aşubel
Haşubel ardu denilir. Ha, peki şunu ne zaman denilir? Şimdi onu diyor. Ve yukalu, ve yine denilir. Ne denilir? İ'şevşebel ardu. Bu sefer ne denilir bak? İ'şevşebe ne demek? Çok yeşerdi. Yani yemyeşil olduğunu el ardu. Tamam. Artık bunu, şunu haşibeyi siliyoruz. İ'şevşebel ardu. İ'şevşebe çok yeşerdi. Yani yemyeşil oldu el ardu. Yeryüzü. Bak bu çok yaptım anlamı. Ne zaman da böyle i'şevşebe fiili kullanılır? İzâ kesura, çok olduğu zamanda, ne çok olduğu zamanda nebâtu vechil erdi, yeryüzünün bitkisi çok olduğu zamanda haşibel erdu demek yetmez. İ'şevşebel erdu denilir. Tamam mı? Bu bu bitti.
Aşubel ardu neydi hocam? Yer yeşerdi mi?
Evet, yer az yeşerdi.
Yeşer çok yeşerdi.
Evet. Şimdi yeni fiilimize geçiyoruz. Yeni fiilimiz arkadaşlar. Bakın bana. Aynı böyle yine. Başına bir hemze geliyor. Buraya da iki vav geliyor. Şeddeli vav geliyor. Bu kadar. Ne oluyor?
Böyle.
İf'avvele. Gördün mü? Kaç harf ekledik? Üç harf ekledik. İki tane vav. Bir de başına hemze.
Binası da aynıdır. Birebir aynı. Mübalağa lazım. Tamam. Aynı. Onun aynısı. Şuraya iki vav ekleniyor. Bu da çok kullanılmıyor. Tamam. Hemen bunu da okuyalım. El babu bab öyle bab ki es-salisi üçüncü bab. Bina otuz beş bab olup bu otuz beş babtan on iki bab sülasi mezit içindir. Bunu her defasında söyleyeceksiniz. Bu on iki bab da kendi arasında üç neviye ayrılmıştır. Üçüncü nevisi kendisine üç harf eklenenlerdir. Bunlar da kaç babtır?
Dört.
Dört babtır. Bunların şimdi kaçıncısına geldik? Üçüncüsü nedir? İf'avvele yef'avvilu if'ivvalen if'avvele yef'avvilu if'ivvalen dir. E, hatırlatın en son çekimlerde söyleyeyim size. Mevzunu bu if'avvelenin if'ivval babı. Bunun adı neymiş? İf'ivval babı. İf'avvele yef'avvilu if'ivvalen ya. Babın adı ne? İf'ivval babı. Mevzunu nedir? İclevveze yeclevvizi iclivvazen iclevveze yeclevvizi iclivvazendir. Bakalım. Fiilimiz arkadaşlar cele ze. Tamam. Celeze. Şimdi ne yapıyoruz? Başına bir i koyuyoruz. İc. Burada şeddeli vav koyuyoruz. Okuyun. Heh, bak iclevveze.
İclevve.
Ve alametu bu babın alameti nedir? En yekün olmasıdır. Neyin madıhi mazisinin ne üzerine olmasıdır? Ala sitteti harufin kaç harf var burada? Altı harf üzerine olmasıdır. Neyle altı harf üzerine oluyor? Bir ziyadetil hemzeti fi evvelihi. Başına bir hemze eklemesi bile daha vel vaveyni. Ne demek? Vaveyn. İki vav. Vavani, vaveyni. İki demektir. İki vav eklemesi. Nereye iki vav ekleniyor? Beynel ayni ve lami. Aynül fiiliyle lam-ı fiil arasında iki vav eklenmesiyle bu vav binası alameti altı harf üzerine olmasıdır. Ve binahu bu babın binası eydan aynı şekilde yani bir önceki babta olduğu gibi niçindir? Li mübalağatil lazimi. Bu da mübalağa lazım. Aynı az önceki gibi. Yani yani bu, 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 bu fiil yani celede iken, üç harfli iken anlamı daha azdı. Daha azdı. Bu bab attığı zaman da o anlamı daha çok olur. O bir lazım fiildir. Şimdi bakalım. Li'ennehu yine soru soruyoruz. Gerçekten de bu bab binası mübalağa lazım içindir. Evet. Li'ennehu çünkü muhakkak ki şan dikkat edin ki yukalu denilir. Yani Araplar tarafından böyle kullanılır demek. Denilir demek. Yani Araplar tarafından şöyle kullanılır. Nasıl kullanılır? Celezel ibilu. Celezel ibilu. Yani celede demek normal süratli yürüdü. Celede bak normal süratli yürüdü. Ne el ibilu? Develer.
El ibilu develer normal süratle yürüdü. Üç harfliyken. E bu baba atınca ne olacak? Anlamı ne olacak? Çok süratli yürüdü olacak. Tamam mı? Çok anlamı katıyor. İşte ne zaman da celezel ibil denilir? İzâ sâra. Yürüdüğü zamanda o develer yani. İzâ sâra yürüdüğü zamanda ne kadar, nasıl seyran? Yürümekle. Yürümekle. Öyle yürümek ki tamam. İzâ sâra yürüdüğü zamanda. Nasıl yürüdüğü zamanda? Seyran yürümekle. Öyle yürümek ki süraten hafif bir süratli. Yürümekle yürüdüğü zamanda ne kadar fil cümleti az miktarda hafif süratle yani az miktarda süratle yürüdüğü zamanda tamam. İzâ sâra yürüdüğü zamanda ne kadar seyran yürümekle öyle yürümek ki süraten süratli ne kadar, ne kadar fil cümleti az miktarda. Az miktarda süratle yürüdüğü zamanda ne derler Araplar? Ne derler? Celezel ibilü derler. Celezel ibilü derler. Develer az süratle yürüdü. Ve yukalu yine denilir. Ne denilir bu sefer? İclevvezel ibilü. Bak bu kullanılır bu sefer. Bu baba atıyoruz. Anlamı ne olur? İclevveze yani çok süratle yürüyüp gitti demek. Ne zaman da böyle denilir? İzâ sâra yürüdüğü zaman da o develer nasıl yürüdüğü zaman da seyran yürümekle. Ne ile yürüdüğü zaman da bi ziyadeti süratin fazla süratle yürümekle yürüdüğü zaman da ne denilir? Celede yetmez. Ne denilir? İclevveze denilir. Tamam. Şimdi bunların çekimlerini hemen dur şunu da şu yukarı yazayım. Başına bir hemze ekliyoruz. İf'av vele. Arkadaşlar çekimleri yine aynı. Bakın şu üçünü öğrenince kendi kendine çekilir bu. İ'şev şebe. Ya'şev şibu. İ'şi şaben. Tamam. Şimdi nasıl çekiyoruz? İ'şev şebe, ya'şev şibu, i'şi şaben. Şuraya mü koyalım. Mu'şev şibun. Ondan sonra mu'şev şebun. Şimdi lem koyalım. Lem ya'şev şib. Lemma ya'şev şib, ma ya'şev şib, la ya'şev şib, len ya'şev şib, el ya'şev şib, la ya'şev şib. Bunu koparalım. Okunmuyorsa iyi koyalım. İ'şev şib.
La ta'şevşib. Ondan sonra e, tekrar ismi mef'ulün mu'şevşebun diyoruz. Ondan sonra buradan devam ediyoruz. İ'şişabeten. Şunu sonra T koyuyoruz. İ'şişabeten. İ'şişabeten haseneten. İ'şişabeten mastar binayı merra oluyor. Bir kere demektir. İ'şişabeten haseneten mastar binayı nev'i. Huşeyşibun ismi teshir. İ'şişabiyyun isim mensup. Ahsen i'şişaben ma ahsen i'şişabe ahsin bi i'şişabiyyun. Tamam. Sayfa dört yüz yetmiş dörtte var. Huşeyşibun. Tamam. Öbürünün çekimi de ha bunun şeyi önemli arkadaşlar. Bunun i'şevşebenin meçhulü önemli. Nedir bunun meçhulü? Evet, nedir? Ü'şuşibe. Ü'şuşibe. İ'şevşebenin meçhulü. Yukarı çekimleri kolaydır. İ'şevşebe, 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 i'şevşebet, i'şevşebete, i'şevşebne, i'şevşebte gerisi kolay. Ama meçhul ne? Ü'şuşibe. Ya'şevşibenin meçhulü ne? Yu'şevşebu. Heh. İclevveze'yi de hemen söyleyelim. İclevveze. Yeclevvizu. İcli, iclivazen. Yeclevvizu. İclivazen. Çekelim şimdi. İclevveze, yeclevvizu, iclivazen. Mü koyun. Müclevvizun, müclevvezun. Lem koyun. Lem yeclevviz, lemma yeclevviz, ma yeclevviz, la yeclevviz, len yeclevviz, li yeclevviz, la yeclev, la yeclevviz. Kapattın. Okunmuyorsa iyi koyun. İclevviz, la teclevviz. Ondan sonra müclevvezün. Ondan sonra buna geçiyoruz. İclivvaze ten. İclivvazeten haseneten cüleyyizün. Bir tek onu tutturamazsınız. Onu bakarsınız. İclivaziyyün. Sonuna y koyuyorsun. Ehsenu iclivaze ma ahsene iclivaze ve ahsin bi iclivazi. Tamam. Bu da arkadaşlar dört yüz yetmiş sekizinci sayfada. Ahsenu iclivaze ma ahsene iclivaze ahsen bi iclivazi. Tamam. Dersimiz bu kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.